Biraz umut, biraz sevgi istiyorum, çok değil ki. Biraz umut, biraz sevgi istiyorum, çok değil ki. Ben ömrümde senin gibi vefasız kul görmedim ki. Ben ömrümde senin gibi vefasız kul görmedim ki. Sen taş mısın, demir misin? Sevda nedir, bilmez misin? Allah için bir sadaka şu garibe vermez misin? Sen taş mısın, demir misin? Sevda nedir, bilmez misin? Allah için bir sadaka şu garibe vermez misin? İsyanımı, feryadımı bunca yıldır duymadı mı? İsyanımı, feryadımı bunca yıldır duymadı mı? Beni ezdin, toprak ettin, söylesene doymadın mı? Beni ezdin, toprak ettin, söylesene doymadın mı? Sen taş mısın, demir misin? Sevda nedir, bilmez misin? Allah için bir sadaka şu garibe vermez misin? Sen taş mısın, demir misin? Sevda nedir, bilmez misin? Allah için bir sadaka şu garibe vermez misin? Bu parça Sincan cezaevinde yatan Hakan eniştemden Sevda teyzeme gelsin.